Merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bu haftaki konumuzda, hatta konumuz değil de şöyle yapacağız. Genel olarak şimdiye kadar işlediklerimizi hem bir tekrar etmiş olacağız. Mevcutta olduğumuz konumuzda tekrar etmiş olacağız ve bir sonraki konumuza daha böyle geçmiş konularımızdan hazırlıklı bir şekilde ilerlemiş olacağız. Tamam. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım bakalım. Burada doğru yanlışlarımız var. İşte boşluk doldurmalarımız olacak. Yerine göre bakalım, ilerleyelim. Değişik ilginç şeylerimiz var. Ve tüm genel işlediklerimizi de tekrar etmiş olacağız. <coughs> Şimdi maddelerin bir halden başka bir hale geçmesine ne denir? Siz de ben burada şey yaparken siz de benden önce değil veya videoyu durdurun. Birlikte yapmış olalım. Tamam mı? Kendinizi, doğrunuzu ve yanlışınızı görelim ve bildirimlerinizi ben alayım sizden. Şimdi başladık. Maddelerin bir halden başka bir hale geçmesine ne denir? Tabii ki de ben şunu şöyle kenardan alayım. Maddenin kaç hali vardı? Tabii ki de katı, sıvı, gaz hali vardı. Şu W gibi oldu. Katı, sıvı, gaz hali vardı. Ve bunlar arasındaki değişime ben ne diyordum? Tabii ki de hal değişimi diyordum. Değil mi? Çok güzel. Doğru yapanlar olduğunu hissedebiliyorum. Farklı sıcaklıktaki iki madde karıştırıldığında, ikiyi geçtim. Farklı sıcaklıktaki iki madde karıştırıldığında ya da birbirine temas ettiğinde aralarında nokta nokta olur. İki tane maddem var. Birisi sıcak, birisi ise nedir? Birisi ise soğuk. Birbirlerine ne yapmışlar? Dokunmuşlar ve temas halindeler. Bunlar birbirlerine temas halinde olduklarında ne oluyordu? Aralarında bir şey oluyordu. Bir alışverişi oluyordu, değil mi? Ne alışverişi? Tabii ki de ısı alışverişi. Değil mi? Evet. Bakalım. 2'de 2 kim yaptı? Evet, 3'e geçtim. Maddeler doğada nokta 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 ve halinde bulunur. Bunu da söylemiştik aslında ama ne halindeydi? Ben yazmayayım aslında. Direkt katı, sıvı ve gaz halinde bulunuyordu. Şurada yazmıştık. Değil mi? Bu kolaydı. Geçiyorum, 4'e geçtim. Erime ve nokta nokta olayları birbirinin tersidir. Erimenin tersi. Yani bir buzum var. Buzum eridi, su oldu. Su yeniden buz olması olayına ben ne diyorum?
Tabii ki de donma. Şunları bir silsem. Katı, gaz, sıvı, donma, bunları sildik. İlerleyelim. 5'te nokta nokta her sıcaklıkta olurken nokta nokta belirli sıcaklıklarda olur. Evet, güzel bir soru. Hatta yapanlar, hatta unutmamış yapanlar gerçekten de iyidir, dersine iyi çalışmışlardır. Her sıcaklıkta olan neydi? Buharlaşmaydı. Evet. Sadece belirli sıcaklıkta olan neydi? Kaynamaydı. Çok güzel. Aldım, şey yaptım. Buharlaşma ve kaynama. Güzel. <clears throat> Bakalım. Madde 6'ya geçti. Madde ısı vererek gaz halden sıvı hale geçer. Bu olaya ne diyorum? Gazdan sıvıya geçiyor. Yani şuradan ben şeyi sildim. Nedir? Yoğuşma olayıdır. Kaynamayı da silelim. Evet, 7'ye geçtik. Gaz halindeki bir maddenin ısı vererek sıvı hale geçmeden doğrudan katı hale, gaz halden doğrudan katı hale geçmesi olayına ben ne diyordum? Kışın hatta böyle sabah kalktığımızda böyle arabaların böyle işte bitkilerin üzerlerinde olan şeydi neydi? Ben buna kırağılaşma diyordum. Çok güzel. 8'e geldim. 8'de ne diyor? Madde miktarı donma noktasını değiştirmez. Fakat donma madde miktarı neyini değiştirir? Donma şurada yazı şey yapalım. Donma süresini değiştirir. Evet. Tamam mı? Şuradan kırağılaşma neredeydi? Kırağılaşmayı da sildik. Sıcaklık nokta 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 ile ölçülürken ısı nokta nokta ile hesaplanır. Bak bu da önemli. Bunu da hatırlayan nedir? İyi öğrencidir. Yani iyi dersine çalışmıştır. Unutmamış demek ki bunları. Sıcaklık termometre ile ölçülürken ısı da kalorimetre kabı ile hesaplanıyordu. Tamam. Ve son 10.ya geldim. Oo, bunu direkt açtık. Erime noktası saf katılar için ayırt edici bir özelliktir. Ha, buradan zaten en son katı kalmış oluyor zaten. Diğerlerini sildiğimizde. Peki kimler şimdiye kadar doğru yaptı? Hepsi doğruysa çok güzel. Tebrik ediyorum. Aşağı inelim. Aşağı inelim. Bakalım. Aşağıda doğru yanlış sorularını parantez içine sizce doğru olanlara D, Y yanlış falan filan. Isı birimi olarak santigrat derece kullanılır diyor. Doğru mu? Yanlış. Isı birimi o değildi. Isı birimi neydi? Isı birimi alt tarafta yazıyor mudur? Neyse. Isı birimi Şöyle yazalım. Sonra silinir zaten. Isı birimimiz kaloriydi. Tamam, karıştırmıyoruz. Dediği şey biraz daha sıcaklık birimi gibi. Aynı sıcaklıktaki maddeler arasında ısı alışverişi gerçekleşir mi? Ha, gerçekleşir demiş bu ama gerçekleşmez, yanlıştır. Farklı sıcaklıktaki maddeler arasında ısı alışverişi gerçekleşir. Isı veren bir maddenin sıcaklığı azalır diyor. Isı veren bir maddenin sıcaklığı azalır. Kesinlikle nedir? Kesinlikle doğrudur. Şunu şöyle olsun. Yazın tellerin sarkması genleşmeye örnektir diyor. Doğru mudur? Kesinlikle. Tellerin dediği şu hani yollarda böyle direkler var. Direklerin arasında böyle şeyler sarkıyor ya. Onlardan bahsediyor. Heh, şu da doğru. Sıcaklık birimi jül veya kaloridir diyor. Az önce ben kaloriden nasıl bahsetmiştim? Neyin birimi olarak? Isının birimi olarak bahsetmiştik değil mi? Bundan dolayı nedir? Yanlıştır. Yani sıcaklık yerine ısı derse o zaman doğru olur. 6'ya geldim. Maddelerin ısıları eşit oluncaya kadar sıcaklık alışverişi olur. Doğru mu? Kesinlikle doğru. <clears throat> 7'ye geldim. Yangın alarmları ve metal termometrelerde maddelerin genleşme ve büzülme özelliğinden yararlanılır diyor. Doğru mudur? Yangını bu biraz daha zorlayıcı bir soru. Yangın alarmları ve metal termometrelerde maddelerin genleşme ve büzülme özelliğinden kesinlikle faydalanılır. Tamam, doğrudur. Yangın alarmlarında da aynı sistem. Tamam. Termometrelerde konulan sıvı ısı aldığında genleşip cam boru içerisinde yükselerek sıcaklık değerindeki artışı gösterir. Bunu biz neyde? Laboratuvarımızda yapmıştık değil mi? Onun için cevabımız nedir? Direkt doğru. Buharlaşma sıvının yüzeyinde olur diyor. Yukarıda aslında bundan biraz bahsetmiştik. Buharlaşma evet sıvının, dur bakayım. Evet. Buharlaşma sıvının yüzeyinde olur. Peki kaynama? Kaynama her yerinde olur. Tamam mı? <clears throat> Isı farkından kaynaklanan enerji aktarımına ne denir? Sıcaklık mı denir? Hayır. Isı bir enerjidir zaten kendisi. Ama sıcaklık farkından dolayı ısı enerjisi aktarımı meydana gelir. Tamam mı? Ondan dolayı yanlış. Geçtim. Biraz daha şuralara gelelim. Artık ısıdan çıkalım. Şöyle. Şuraya gelelim.
Aşağıdaki tabloda maddeleri ışığı geçirip geçirmeme durumlarına göre sınıflandırarak uygun yere tik atacağız. Yanlış yerlerde işte atmayacağızmışız zaten. Şimdi bakalım. <clears throat> Su saydam mı, yarı saydam mı, opak mı? Şimdi saydam dediğim neydi? Arkasını çok net görüyordum. Yarı saydam neydi? Şöyle iki tane çizeyim. Yarı saydam neydi? Yarısını görebiliyordum, yarısını göremiyordum. Opak neydi? Opakta hiç göremiyordum karşı tarafı. Tamam. Şimdi bakıyorum. Saydamda karşı tarafı net olarak görebiliyor muyum? Suyu saydamdır ve arkasını net olarak görebilirim. Buzlu cam. Buzlu camın arkasını net olarak görebiliyor muyum? Göremiyorum. Az bir şey mi görüyorum? Yarı mı görüyorum? Evet. Ondan dolayı nedir? Yarı saydamdır. Sis. Arka tarafı hiç mi göstermiyor? Yolumuzu hiç mi göremiyoruz? Görüyoruz aslında az bir şey. Ama tam değil. Yarı görüyoruz. Ondan dolayı nedir? Yarı saydamdır. Beton duvar. Arkasına hiçbir şekilde göremeyiz. Bundan dolayı direkt nedir? Opaktır. Yağlı kağıt. Yağlı kağıdın arkasını tam net göremem ama hiç de göremeyecek tarzda değildir. Bundan dolayı nedir? Yarı saydamdır. Peki ayna? Ayna bazen karıştırılabilir ama karıştırmayın kesinlikle. Aynanın arkasını biz göremeyiz. Aynayla kendi arkamızı görürüz. Yansıttığından dolayı. Ondan dolayı opaktır. Tamam mı? Bak bu önemliydi. Burayı benden önce eğer böyle yaptıysanız, doğru yaptıysanız yine tebrik ediyorum. Şuna da bakalım. Öylece bitirelim. Şimdi soldan sağa bir bulmaca çözmüş olalım. Yukarıdan aşağı birden başlayalım mı sizinle? Evet. Yine aynı şekilde benden önce çözebilirsiniz. Bir de ne istiyor? 2, 4, 6, 7. Kışın elektrik tellerinin gerginleşmesi. Az önce yazın olan durumunu söylemiştik. Ve buna ne demiştik? Genleşme mi demiştik? Tam tersi neydi? Büzülmeydi. Değil mi? Çok güzel. Eğer bunu böyle bildiyseniz tebrik ediyorum. Işık ışınları nasıl yayılır? Nasıl yayılır? Şöyle şöyle mi yayılıyordu? Şöyle şöyle mi yayılıyordu? Nasıldı? 2 numara nerede? Ha zaten yazıyormuş ya. Pardon. Doğrusal yayılıyormuş. Doğrusal yayılıyor zaten. Özür diliyorum o yönden. 3'e baktım. 2, 4, 6, 8, 9. Bir ışık kaynağından çıkan ışığın izlediği yolu göstermek için kullanılan çizgilere denir. Ne denir? Bir ışık kaynağından çıkan ışığın izlediği yolu göstermek için kullanılan. Bir düşünün bakalım neydi bu? Işık ışını. Aslında sözlerimizde böyle kelimelerimizde aralarında çokça bahsediyorduk bundan. Işık ışını işte aynaya geldi, oradan gitti, yansıdı tarzında gibi. Değil mi? Evet. Şöyle geri aldım.
Şöyle yapalım. Hepsini görmüş olalım. Yazımızı da aldık. Buzdolabında çıkardığımız soğuk su şişeleri üzerinde su damlacıklarının oluşması. Su damlacıkları. Soğuk su şişesi. Soğuk. Değil mi? Soğuk. Dışarıdan da sıcak hava üzerine vuruyor. Bak hava diyorum. Gaz bir anda sıvıya dönüştü. Gaz sıvıya dönüştüyse ne oldu? Yoğuştu. Yoğuşma oldu. Tamam mı? Çok güzel. Sıcaklık ölçer. Sıcaklığı ne ölçer? Ne ölçer? Termometre. Orada T yazmaya çalıştım, olmadı zaten. Ve en son olarak buharlaşma olayının en hızlı olduğu durumdur. Buharlaşmanın en hızlı olduğu, aslında bunun tanımıydı bir nevi. Buharlaşmanın en hızlı olduğu an nedir? Kaynama anıdır. Burayı da doğru yaptıysanız tebrik ediyorum. Çok güzel. Bir dahaki çözümlerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünkü çözümüm bu kadardı. Bireysel aklınıza takılan nokta olursa yine görüşmek üzere.